Yolu buldular.
Tebrik ediyorum.
Ev usulü kol böreği oldu.
Doğru yolu bizimki de öyleydi işte.
Evet, evet. Tebrik ediyorum.
Evet.
Evet, güzel değil mi?
Vallahi
Güzel bir.
Hakikaten güzel oldu.
eline sağlık Serap Hanımcığım.
Afiyet olsun. Ben gidiyorum.
Vallahi billahi.
Ben fırına gidiyorum. Hadi bay bay. Çarşı fırında gidiyorum ben.
Fırıncının kızı fırına gidiyor herhalde.
Bunları çarşı fırında artık satarız bu kadar çok değil mi? <laughs> Şimdi ustacığım, su böreğinin en lezzetlisi böyle çevire çevire ateş üzerinde.
Ocakta pişeni.
Yani fırında değil, değil mi? En lezzetli olma.
Fırında olmaz, kurur bu.
Kurur. Böyle ucundan ucundan.
Fırında kurur.
Kaç yufkayla açtınız bunu?
Böyle azar azar pişireceğiz. Yani yaklaşık olarak bunu en az bir 15-16 hamur şöyle yumurta büyüklüğünde bir hamur.
Anneciğim. Bezeyle. Tabii. Yani 16 tane yufkayla açtınız.
Tabii en az.
Açılıyor.
Hepsi boyuna göre diyelim.
Yufkalar sonra sıcak suda böyle bir haşlanıyor, çıkıyor, kurulanıyor.
Yani bir kilo haşlanıyor. Ondan sonra soğutup sıcak sıcak döşemeyeceğiz kesinlikle. Suda soğutacağız.
Tabii.
Ondan sonra aralarına birazcık yine yağ olsun.
Ben anneme yardım ederdim. Doğru, doğru, doğru.
Bir gün burada yaparız eğer davet ederseniz.
Bir gün su böreği yapalım. Ne meşakkatli işti.
Bizi beğendiyseniz az bir şey.
Vallahi billahi.
İnşallah.
Sizi çok beğeniyoruz usta.
Ya bugün
Teşekkür.